Kadim ormanın derinliklerinde, diğer ağaçlardan büyük olan fısıldayan meşe vardı. Altında yuvarlak, yosun tutmuş taşlar duruyordu. Köydekiler, bu taşların geceleri fısıldadığını söylerdi. Genç ve meraklı bir kız olan Lira, bu fısıltıları her zaman duymak istedi. Bir yaz gecesi, Lira fısıldayan meşeye doğru yola çıktı. Taşlara yaklaştığında hafif bir esinti hissetti. Duyduğu fısıltılar, eski bir dilde söylenen bir şarkıydı. Bu, ormanın tarihini anlatıyordu. Bekleyen Yürek adındaki bir yerin adı geçti. Lira, bu gizemli yere gitmeye karar verdi. Ormanın derinliklerine ilerledi ve devasa kristallerle çevrili bir mağara girişi buldu. Kristaller, melodisinin ritminde parlıyordu. Mağaranın içinde kalbe benzer bir taş gördü. Bu, bekleyen yürekti. Ona dokunduğunda, tüm ormanın bilgisi zihnine aktı. Lira artık ormanın bir parçası olduğunu anladı. Fısıldayan taşların sırrını kimseye anlatmadı ama herkese ormanın bilgeliğini aktardı.